Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Alman ordusu NATO yükümlülüklerini yerine getirmekten yoksun olduğunu açıkladı. Alman ordusunun hem personel hem de teçhizat eksikliği nedeniyle NATO'da 2025 yılı itibarıyla üstlenmeyi vaat ettiği sorumluluklarını yerine getiremeyeceği belirtildi. Alman ordusunun hem personel hem de teçhizat eksikliği nedeniyle NATO'da 2025 yılı itibarıyla üstlenmeyi vaat ettiği sorumluluklarını yerine getiremeyeceği belirtildi. Almanya Kara Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Alfons Meis'in Genelkurmay Başkanlığı'na gönderdiği 14 sayfalık raporu haberleştirildi. Raporda, Almanya'nın hem personel hem de teçhizat eksikliği nedeniyle NATO'da 2025 yılı itibarıyla üstlenmeyi vaat ettiği sorumluluklarını yerine getiremeyeceği kaydedildi. Meis'in, tüm çabalara rağmen ordu ancak 2025'te sınırlı bir operasyonel hazırlık durumu oluşturabilecek ifadesine yer verilen raporda, tüm ordunun stoklarına başvurulsa dahi ordunun 2025 yılında istenen sistemlerle tam olarak donatılamayacağına dikkat çekildi. Raporda önlemler alınmaması halinde personel ve malzemenin tükeneceğine işaret edilerek, bu nedenle savunma bütçesinin sürekli olarak arttırılması çağrısında bulunuldu.